SMS onayla ile 7/24 çalışan otomatik sistemlerden onlarca farklı ülke seçeneği ve binlerce sanal numara yelpazesiyle beklemeden hızlıca SMS onay hizmeti alabilirsiniz. SMS onaylaya girdikten sonra kayıt olmak için üye ol butonuna tıklayın. Buraya e-posta, isim soyisim ve parola gibi gerekli bilgileri yazıp kayıt olun. Giriş yapmanızın ardından bakiye ekle kısmına tıklayın. Banka ve kripto seçeneklerinden size en uygun olanı seçip tutarı yazın ve bakiyenizi yükleyin. Bakiyemi yükledim, nasıl sipariş vereceğim? Yeterli bakiyeniz yüklendikten sonra ana sayfa kısmına tıklayın ve satın almak istediğiniz hizmeti seçin. Açılan ekrandan ülke seçin ve satın alın. Siparişiniz başarıyla oluşturuldu. Artık satın aldığınız numarayı kullanabilirsiniz. Gelecek olan SMS kodunu ise numaralarım ekranındaki mesaj kısmında görebilirsiniz. Eğer yanlış bir satın alım yaptıysanız veya başka bir sebepten ötürü iptal etmek istiyorsanız iptal et tuşuna tıklayın. Numara iptal işlemi alındıktan 2 dakika sonra yapılabilmektedir. Ayrıca 10 dakika içinde SMS gelmezse kendiliğinden iptal olarak bakiyeniz yansıtılır. Eğer bir sorunuz olursa bizlere ulaşmak için destek talebi açabilirsiniz. Size hızlıca yardımcı olmak için çalışıyor olacağız. SMS onaylayı tercih ettiğiniz için teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.